Bu tarafta bak.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Benim adım Yasin. Bugün Hunger Games oynuyoruz.
Başlıyor 10, 9,
Yanımda İrfan ve Semih var.
Yasin bak hemen ya arkanda.
5, 4, 3.
Ortaya koşmuyoruz mu?
Ortaya koşacağız. Of ne başlangıç yaptım ben.
Oha, Insta Room'a bak.
Abi herif ne uzun.
Abi aldıklarım geçmedi ya.
Ben gidiyorum abi arka tarafa doğru.
Geliyorsun.
Abi Insta Room direktman girdi.
Ha. Yasin arkanda adam var. Yasin koş oraya işte, koş koş.
Koşuyorum.
Yasin o tarafta değil, şu tarafta.
Abi o tarafa koş dedin.
Bu tarafta, bu taraf kule bu.
Arkanda dedin.
Geliyorsun değil mi? Ha.
Geliyorum geliyorum. İrfan sen neredesin?
Abi ben kulenin oradayım da kuleye gitmiyorum ya.
Hmm.
Kulede 4 tane chest var ama.
Abin her tavuk yediğinde zehirleniyorum ya.
<coughs>
Ops. Biri öldü. Bende yay var ha.
Ay.
<sighs> Semih yakınımdaymış. Ha burası bizim 3 tane Hunger Games videomuz mu ne var ya? Efsane mekanı.
Ay. Aynen.
<laughs> Çıkamıyorum.
<laughs> Çıktık. Yasin geç. <laughs> İlkinde düştü.
Yanlışlıkla geri geldim fazladan.
Allah'ım ya. Yasin düşersen yalnız şey oluyor. Yemeksizlikten çıkamıyor.
Abi burada
Hayır. Düştüm.
anlamadığım noktalardan biri şu. Başlıyorken acıkmış başlıyorsun. Nerede chest vardı burada?
Abi hızlı çıktım çıktım. Çıkamadım düştüm.
Çünkü hacım normal Hunger Games'te de öyle.
Oo, 2 diamond çıktı direkt.
Yemin et.
Oo.
Ya benim alacaklarım da onlar ya.
Wow wow wow. Absolutely.
Param.
Buraya nasıl çıkıyorduk lan?
Geldim.
Hah.
Neredesin?
Kuleye çıkıyorum. Devamına çıkıyorum ya.
Bekle geliyor. Hacım bekle, alma. Chest alma. Şimdi açacağım.
Sana baltam var. Hatta yok diyebilirim yani.
Burada nerede chest var?
Nerede?
En üstteyim. Nerede var? Heh. Abi sıçacağım ama.
<laughs> Abi balta zaten neyine yarayacak? İstiyorsan atıvereyim.
Dur dur. Bir tane chest yeri vardı. Nerede o? Hacım çık. Bura değilmiş.
Orada değil hacım bura. Şey yok.
Ya ne çıktı?
Ha? Bir şey çıkmadı. Ok mok çıktı.
Ne çıktı? Hacım atlıyorum ben aşağı.
Hop. Onun.
Atladım.
Onun. Onun canım çocuk.
Hacım mana, ay manam demişim, şeyim yok.
Açılın mı?
Özer diye bir çava var.
Hadi abi öldürürüm ben seni hadi. Hadi. Okum var hadi.
Arkandayım hacı. At ok. Helal. Adamın da pek bir şey yok.
İki tane altın kaskı varmış.
Değil mi?
Hacım ortaya gitsek çok iyi olur.
Abi versene item.
Tamam gel içeriye gel de.
Mama ver mama.
Al. Şunu al. Şunu al. Şunu da ben takayım.
Neyse ya, hiç uğraşamayacağım sanırım. Şimdi.
Başka yemek lazım mı?
Yani.
Al iki tane elmam var. Bir de şunu vereyim.
Ya illa yedireceğim bunu.
Bende de bir tane elma var. Bir tane ondan var işte. Bir tane de et var.
İki elma vermedin mi oğlum sen bana?
Evet.
Bir tane gel. Ha.
Yerde abi bir tanesi. Hadi çabuk ortaya gidelim, diamond kılıç yapacağım.
Haksızlık ama ben alacaktım onu.
Yalnız ne şans ha. Of adamlarda yalnız bayağı item var. Diamond kılıcı yapıp direkt saldıralım.
O Lopezko, gördüm seni.
Neredesin hacım sen?
Acım öndeyim lan, görmüyor musun? Öbür tarafta gitti hemen. Öbür adadayım. Ha.
Hop.
O benim lan.
Ha pardon.
Allah'ım ne yapıyorsun?
Pardon. Adama saldırın istiyorsanız siz.
Abi bende kılıç yok, hiçbir şey yok, ayıp.
Abi balta attım ya.
Zincir kaskı bana versene.
Ne?
Balta attım.
Kız, zincir kaskı ver.
Al.
Semih balta attım hacım sana.
Al taş kılıç.
Ya sıçarım, adam bana kılıç verdi. Tüh senin kalıbını sıçarım.
Al ben de sana diamond kılıç veririm.
Ya veremezsin bir kere, tamam mı?
Bende kaç puan var abi? 58.
Benim de kaç varmış ben de merak ettim. Ha, 134.
Abi ben hiç kazanamadım ya. Yok gelin beni takip edin, adam var Yasin.
Dur bakayım.
Gel gel.
Ya adamları ben de görüyorum. Ben de nerede olduklarını biliyorum.
Çok pahalı bunlar.
Yerleri gözüküyor.
Yasin gel.
Neredesin hacım sen?
Buradan tırmanılmıyor, gel.
Geliyorum. Adam HG Lib yazdı. Noktalı yazdı.
Buradan sonra ne yapılabilir? Aha adam item ölmüş. Abi topladın mı hepsini?
Hayır abi kayboldu bak altta görüyor musun? Removed. At <laughs> kırılmıyormuş ya buradaki şeyler. Yeni fark ettim şu an.
Çıkabildin mi?
Aynen arkandayım. Da niye çıkıyoruz abi anlamadım ben.
Adam var.
Emin misin? Çıkarız kesin olmayacak.
Var hacım, Slim K diye birisi.
Lan. Lan bir çık.
8 tane çiğ tavuk nereden geldi lan?
O diamond kılıcımla iki attım herif. Gel hacım gel.
Ne çıktı içinden?
Iron kask vereceğim gel. Şunu vereyim. De şunu vereyim. Kılıç da vereyim mi? Ne kılıcın var senin?
Taş.
Tamam. O zaman bende tahta var çünkü. Şunları da yiyelim. Hatta gel burada fırın olması lazım. Tahtaları ısıtırız.
Isıtıp ne yapacaksın hacım?
Aha et yapmış bak adam da benim kafadan.
Hacım bir tane bana ver, gerisini sen alırsın, tamam mı?
Bir tane ben alayım lan.
O adam Ender Pearl kullanıyor. Adam zengin beyler, dalalım. Adamda Ender Pearl var.
Hacım bir tanesini bana ben alayım. Gerisini sen kullan.
No. No.
Ha bak şimdi bir tane ben aldım. Gerisi senin olsun.
Kadın nasıl alıyorsun ya?
Şöyle bir bakayım adam var mı?
Adamı öldürdüm hacım.
3 kişi mi kaldık? Hayır, 4 kişiyiz.
Üçü biziz zaten.
Bir kişi kaldı. En yakın Semih.
Neredesiniz? Neredesin Yasin?
Buradayım.
Hacım suya atlayalım oradan gel.
Bekle bekle. Bir yukarı da varmış burada. Çıktın mı sen?
Almıştır adamı.
Ha, aynen. Ben lan inemiyorum. Dit maça
Hacım vur bana. Vur bana yoksa direkt şeyi boylarım diye düşünüyorum. Hacım ne yaptın?
<laughs>
Şerefsiz.
vur bana dedin.
Eğilirken vurma. Şerefsiz ya.
Abi vur bana demedin.
Şerefsiz, ben gidiyorum abi.
Vur bana dedi.
Dedi abi, bak videoda kanıtım da var. Dedi yani. Aha, adam burada lan.
Vur bana dedi. O benim lan.
Ha.
Aa! Biz Alican'la suya düştük. Bu sefer senin hakkın. Uç.
<laughs> Oo.
Tam şerefsiz.
Abi vur bana dedin, ne yapabilirim ben?
Abi öyle değil yani.
Demedim ya, videolu kanıtım bile var. Beyler söyleyin, demedim yani.
Ya abi eğilirken vurma.
Abi vur bana dedim, ben ona bakarım.
Ya vur bana da bekle dedim.
Hayır bekle demedin abi, direkt vur bana dedin. Yoksa düşerim falan dedin.
Adamı öldürdüm.
İkiniz kaldınız.
Abi o suya düştü.
Ya fuck. Ender Pearl atıyorum ama.
Hadi abi biriniz çıksın.
Dur, Ender Pearl atıyorum en aşağı.
Demin ben öldüydüm, şimdi İrfan'da sıra.
Aynen.
Ha, bakalım şimdi. Arkadaşlar artık var mı bilmiyorum. Durun ben şimdi şunu vurmaya çalışayım.
Dur, kendimi suda boğuyorum ama.
Hop. Hı.
Öldüm.
Ha, hadi bay girin gir.